Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Allods Rusya'da nasıl üyelik alabileceğinizi anlatacağım. Bu videoyu daha önce de çekmiştim ama dün edindiğim bir bilgiye göre referans linkiyle kayıt olan arkadaşlara her 5 level'da bir binek veriyor arkadaşlar. Bu binek de gerçekten oyun içinde çok öneme sahip. Çünkü oyunda başka binek vermiyor. 70 level'a kadar sadece bir kurt var. Kurtla devam ediyorsunuz. Web sitesinde de işte gördük. Referans linkiyle kayıt olan arkadaşlara her 5 level'da bir 1 saatlik binek veriyor. İşte başka ödüller de veriyor diye yazıyor. İşte hani benzersiz ödüller niteliğinde şeyler yazıyor. Belki başka bir şeyler daha verebilir bunun yanında. Yeniden bir üyelik açacaksanız açıklamadaki ve yorumdaki linkten bu sayfaya ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bu sayfaya ulaştıktan sonra Google Chrome'daysanız, ben şu an Google Chrome'dan tıkladığım zaman kendi şeyim olduğu için açılmadığı için Opera'dan girdim. Şöyle bir kırmızı buton var. Butona tıkladığınız zaman arkadaşlar böyle bir sayfa açılıyor. Sol üstteki şu yazı kayıtlı olan hesabınıza giriş. Sağ üstteki de yeni hesap açmak istiyorsanız buna tıklıyorsunuz. Mail yazıyorsunuz, şifre yazıyorsunuz, tike basıyorsunuz, kaydet diyorsunuz. Yazdığınız maile bir tane onay kodu geliyor. Ona tıkladığınız zaman hesabı açıyorsunuz arkadaşlar. Sonra işte profilinize falan girebilirsiniz. My Games'e yönlendiriyor sizi. My Games'e bağlanıyorsunuz. My Games'e profil kısmına adınızı, soyadınızı, işte yaşadığınız şehri onları yazıp kaydet dediğiniz zaman problem çözülüyor. Oyuna giriş yapacağınız zaman da şuradan tıkladığınız zaman o mail ve şifreyi yazıyorsunuz. Play tuşuna bastığınız zaman önünüze bir ekran geliyor. O ekrana nickname gibi bir şey düşünün. Oyun içi isim değil ama sizi forum sayfalarında falan tanıtacak bir isim yazıyorsunuz. İngilizce karakterler olabilir. Rusça yazmak zorunda değilsiniz. O şekilde de oraya yazabilirsiniz. Sonra altta ve üstte yeşil kutucuklar var. Üstteki kutucuğa bastığınız zaman orası tik olur, onaylanır ve oyuna direkt giriş sağlarsınız. Eğer olmazsa ismi kabul etmiyordur. Başka bir isim deneyin. Bu şekilde üyeliği açıp kaydolup bu şekilde oynadığınız zaman oyun içi ödülleri alabilirsiniz. Bunlar gerçekten sizin için önemli şeyler. Hani bana da bir şey veriyormuş da bana verdiği şeyler inanın umurumda değil. Yani isterse versin, size dağıtırım. Sorun değil onlar. Tamamen sizin hızlı level atlamanız için önemli niteliğe sahip şeyler. Çünkü biz şu an 4 gün boyunca level kastık ve binek olmadığı için çok zorlandık bazı noktalarda. Bu zorluğu siz yaşamayın istiyorum. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.